Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Burada babam var. Babam merhaba de. <laughs> Merhaba de.
Merhabalar.
Şimdi babamla bir test yapacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Baba şimdi anlatıyorum, iyi dinle, tamam mı?
Okay.
Bir arkadaşınlasın ve bir restorana gidiyorsunuz. Ama maalesef görme engellisin.
Hı hı.
Göremiyorsun.
Impossible.
Görme engellisin ve göremiyorsun. Ee, ve şöyle, hatta gözünü kapatalım gerçekçi olması için. Ee, çayı garsondan nasıl isterdin?
Zor bir soruya kolay cevap vermem.
Ellerini kullanabilirsin. Çayı garsondan nasıl isterdin?
Bana çay içirebilir misiniz?
Arkadaşlar yemedi ya. Baba seni tebrik ediyorum.
Niye?
Tebrik ediyorum. Çünkü TikTok'ta bu akımı yapan insanlar baba şey gözlerini kapatıyor ya.
Hı hı.
Sağır dilsiz olarak hayal ettikleri için şöyle falan yapıyorlar.
Allah'ım ya Rabbim, level iki level üçe mi atacağız birden?
Arkadaşlar bu mesajı anlayan anladı. Tamam mı? Babama bu güzel deney için teşekkür ediyorum. Bu Tonga'ya düşmediği için seni tebrik ediyorum.
Afiyet bal şeker olsun kızım.
Evet arkadaşlar, herkese bay bay.
Tamam.
Ama benim abartı seviyorum. Oo. Oy. Ay kanka burada İncin top oynuyordur. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bıyıklarımı kesmiş durumdayım. Ve şimdi burada videoyu sona erdiriyorum arkadaşlar. Ee, bu kadar.